Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Değerli izleyicilerimiz, Cuma gününüzü tebrik ediyorum. Bir müminin bütün günlerinde en çok dikkat edeceği hususlardan birisi dünya ve ahirete faydası olmayan söz ve davranışlardan sakınmaktır. Yani maleyani olan, boş olan, insanın ruhen, kalben, manen gelişmesine faydası olmayan işleri, sözleri terk etmeye çalışmak çok önemli. Müminun suresinde kurtuluşa eren müminlerin vasıfları sayılırken hemen daha ilk sıralarda maleyani ve boş şeyleri terk etmek zikrediliyor. Fakat mümin cuma günü maleyani, boş söz ve davranışları terk etmeye daha çok dikkat etmeli. Her zaman dikkat etmeli. Fakat cuma günü daha çok dikkat etmeli. Niçin? Cuma günü günlerin efendisi, müminlerin bayramı, manevi yönden çok karlı değerlendirilebilecek bir gün içerisinde duaların çevrilmediği, makbul olduğu zaman diliminin saklandığı bir gün. Bir iş yerinde bir esnaf, tüccar çok karlı bir işle meşgulken birisinin kendisini boş yere meşgul etmesi istemez. Kardeşim işim var, meşgulüm. Yani şu anda çok önemli işlerle meşgulüm, beni fazla meşgul etme der. İşte cuma günü çok karlı, ahiret hesabına, ebedi cennetle ilgili olarak çok karlı değerlendirilmesi gereken, değerlendirilebilecek bir gündür. O halde cuma günlerini Cenab-ı Hakk'ı daha çok zikrederek, güzel sözleri daha çok söyleyerek, güzel, hayırlı sözleri daha çok dinleyerek değerlendirmeye çalışmalıyız. Cuma günü faydalı işler yapmak, verimli işler yapmak için adım attığımızda inşallah bütün müminlerin manevi desteğini hissederiz kalbimizle. Çünkü yeryüzünde bütün müminler Cuma günü Allah'ın rızasını vesile güzel sözler söylemek, güzel sözler dinlemek, dua etmek konusunda daha heyecanlılar, daha gayretliler. Yeryüzündeki bu manevi havadan her birimiz faydalanmalıyız. Cuma günü maleyani ve boş sözleri söylememeye daha çok dikkat etmeliyiz. Nebe suresinde bir ayet-i kerimede cennette Boş söz ve yalanın olmadığı bize haber veriliyor. Dikkat edelim. Yalandan önce boş sözün olmadığı bildiriliyor cennette. Cennete hazırlığın yapıldığı yer neresi? Dünya. O halde dünyada da her bir mümin ebedi cennete hazırlık yaparken boş söz ve davranıştan sakınmaya çok dikkat etmeli. Bu dikkatini cuma günü biraz daha arttırmalı. Çünkü boş söz, boş davranış, manasız, meyvesiz davranışlar insanı günaha hazırlar. Yalana hazırlar. Boş söz söyleyen insan günün birinde yalan söylemeye de başlar. Belki de boş söz söylemeye devam ederken yalana ne zaman geçtiğini kendisi bile fark edemeyebilir. O halde Cuma günü madem ki söylediğimiz bütün güzel sözlerin Bismillah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, Subhanallah, La ilahe illallah her birinin sevabı daha fazla, daha karlı, daha meyveli. O halde Cuma gününü gerek kalbi zikrimizle, gerek dilimizle yapmaya çalıştığımız zikirle, gerekse davranışlarımızla, hal ve hareketlerimizle yaptığımız zikirlerle daha iyi değerlendirmeye çalışmalıyız. Cenab-ı Hak Cuma gününün kıymetini bilmeye çalışan ve Cuma gününü daima daha güzel değerlendirmeye çalışan kullarından olmayı her birimize nasip eylesin. Bu kısacık dünya hayatında çok değerli kılınan bir hafta içindeki Cuma gününü değerlendirmeye çalışma mevzunda Cenab-ı Hak bütün müminlerle manen yardımlaşmayı hepimize nasip eylesin. Tekrar Cuma gününüzü tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak dünya ahiret saadetine vesile olacak güzel sözler söyleyerek, güzel sözleri dinleyerek, güzel davranışlar sergileyerek Cuma gününü en güzel şekilde değerlendirmeye çalışmayı hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz.